Sportcell ekranlarından TaktikCell programından herkese merhabalar. Beşiktaş Galatasaray derbisinin maç önü analizini sizlere yapmaya çalışacağım bu programda. Umarım hepiniz izlerken keyif alırsınız. Çok uzatmadan teknik detayları kısa kısa vurucu yerlerinden anlatmaya çalışacağım. Bununla birlikte de maçta neler olabileceğinin simülasyonunu önceden göstermeye çalışacağım diyebilirim. Öncelikle saha ve seyirci avantajı Beşiktaş'ta çok önemli bir şey. Bu son dönemde yükselen form grafikleri var. Semih, El Musrati, Muçi bunlar önemli oyuncular. Önemli olma kısımlarındaki en temel nokta bence dinamizm. Devamında da ortaya koydukları mücadele gücü ve vazgeçme işleri ki vazgeçmeyiş çok önemlidir futbolda. E, hocaların arzu ettiği şeydir. Vazgeçmemeniz gerekir. Sürekli devam etmeniz gerekir. Mental olarak kırılmamanız gerekir. El Musrati'nin önünde oynayan gençlerle birlikte Beşiktaş'ın yavaş yavaş bu yapıya büründüğünü söyleyebilirim. Henüz tam oyunlara oturmadı. E, ilerleyen zamanlarda daha iyi olacaktır. Bazı parçaları yerine koyduklarında daha iyi olacaktır transfer olarak da. E, Ama şimdilik neler yapabildiklerini sizlere anlatacağım e, diyebilirim. Beşiktaş, e, Santos Hoca'nın takımı e, aslında Galatasaray'da biraz benzer bir yapıdalar. Ön alan baskısında dört dört ikiye dönüyorlar. Muçi, Semih Kılıçsoy'un yanına geliyor. Tabii orada işte Cenk mi oynayacak, Semih mi oynayacak? Hani Semih bu tarafa da atıyor kendini. Çok fazla switch yapıyorlar Cenk Tosun'la birlikte. Cenk solda oynadığı zaman tam bir sol kanat forvet gibi değil de daha ne, ikinci forvet gibi devrilebiliyor. Bu tarz özellikleri olacaktır. Maç içerisinde de göreceğiz. Özellikle Beşiktaş'ın kalecisinin uzun topları iyi attığını biliyoruz. O noktada e, dönen toplarda, rebound dediğimiz seken toplarda, ikinci toplarda Semih Kılıçsoy'un veya Semih Kılıçsoy'un döndürüldüğü pozisyonlarda o mücadele ederken savunmanın konsantrasyonunu dağıtması üzerine Cenk'in o fırsatlardan yararlandığını biliyoruz. dört dört iki kısmına geri döneyim. Muçi buraya gelip e, ön alan baskısını yapıyorlar. Yani e, şuraya kadar geliyorlar ve rakip stoperlerin oyun oynamasını, geriden pas kurmasını build-up sürecinde rahatsız etmeye çalışıyorlar. Bunu yapmaya, becermeye çalışıyorlar diyebilirim. Semih'e zaten ayrı bir parantez açacağız. Ee, önce performans performans gitmek istiyorum. Arkadan başlamak istiyorum. Musrati, Muçi, Semih bunlar yeni oyuncular. E, Semih gerçi çok yeni diyemeyiz altyapıdan geldiği için ama en azından yeni performans vermeye başlayan oyuncular. Birazcık ben Beşiktaş perspektifinden anlatmak istiyorum taktiksel analizi. Çünkü Beşiktaş'ın oyunu çok belirleyici olacak. Galatasaray'ın belli bir form grafiği var. Çok dalgalı değil. Derbilerde ne oynadığı belli, yıldızları belli, roller belli, konumlanmalar belli, taktiksel durum her şeyle belli. Bu sebeple birazcık Beşiktaş'ı anlatmak istiyorum. Şimdi Rashica farklı rollere bürünebiliyor. Eğer Gedson ve Muçi top taşıma, ki Gedson olmayacak onu da anlatacağız. Gedson Muçi top taşıma rolü oynarsa Rashica biraz daha ön tarafa kayarak biraz daha bitirici rolüne, sondan bir önceki hareketi veya son hareketi yapan oyuncu olma rolüne bürünüyordu. Ama şimdi Gedson olmuyor. Muçi o top taşıma noktasında tek kalacak. Muhtemelen Salih Uçan oynayacak orta sahada. Onu anlatmam gerekiyor.
Biraz daha Rashica'ya top taşımak isteyecekler. Biraz daha Muçi'yle top taşımak isteyecekler. Galatasaray'ın baskısından bunaldıklarında da uzun vurmak isteyecekler Beşiktaşlı oyuncular. Bunu muhakkak söylemek gerekiyor. Çünkü uzun vurma işini çok çok kullanacak Beşiktaş. Göreceğiz, Galatasaray'ın baskısı bunaltıcı. Bunu Bayern Münih'de yapıyor. Ligde gelip Pendikspor'da yapabiliyor. Aynı şekilde aynı oranda uygulayabiliyor. Gününde bir Galatasaray bunu yapıyor. Onu da muhakkak belirtmek lazım diye düşünüyorum. Rashica'nın bu rolünü bahsettikten sonra ne olursa olsun belli bir seviyede performans veren bir oyuncu Milot Rashica. E, bunu kesinlikle atlamamak lazım. Hani diğer oyuncuları konuşurken çok fazla onu atlıyorlar, fazla göz, e, göz ardı ediyorlar gibime geliyor. O yüzden biraz ona vurgu yaptım. Şimdi az önce bahsettiğim yeni yukarı ivmeli performans gösteren oyunculara geleyim. El Musrati'den başlayayım. Yeni transfer, ciddi bir bonservis verdi Beşiktaş kulübü. Tam bir e, regista rolünde oynayabiliyor. Şuralarda topu aldığı zaman Beşiktaş stoperleri zaten direkt kaleciden topu aldıkları zaman El Musrati'yi arıyorlar. El Musrati'nin topları genelde şu şekilde dikine, yarıcı, hat yarıcı, e, rakibin hat disiplinini bozan, mümkün olduğunca hatlar arasına giren Semih ve e, Muçi'yi buluşturmak üzerine oluyor. Milot Rashica'yı da şöyle biliyoruz. Geçen sene Galatasaray'dan da o da bazen hatlar arasına girip hem dönen topları almak için hem presin yoğunluğunu arttırmak için hem de burada bazen top da almak için bulunabiliyor. Bu da olacaktır muhakkak. Çünkü Galatasaray sadece uzun topa sebebiyet vermek isteyecek. Yani sadece uzun top şeklinde oynatmak isteyecek Beşiktaş'ı ama bazen de e, illaki doksan dakika boyunca hat disiplini bozulacaktır. Araya oyuncular girecektir. Bunu göreceğiz hep beraber diyebilirim. Musrati'nin oyununu bozmak çok önemli. E, futbol kompakt bir oyun. Kompakt oynadığınız zaman etkili olabildiğiniz bir oyun. Geçen bölümde de anlatmıştım. Senkronizasyon çok önemli ama burada blokların birbiriyle bağlantısını kuracak oyuncuların rolü de çok önemli ve kalitesi çok önemli. İşte Musrati böyle bir oyuncu. Musrati'yi doğru baskılamazsanız, serbest bırakırsanız, döndürürseniz o pasları sürekli atacaktır. Onun garantisini veririm. Ama baskıladığınızda da İstanbulspor maçında yapmıştı mesela. Baskıyı hafif yediğinde bir pas attı. Kısa kaldı. İstanbulsporlu siyahi oyuncu e, gol pozisyonuna girdi. Karşı karşıya kaldı. Bunu da Portekiz döneminden de defalarca biliyoruz. Defaatle yaptığını biliyoruz. Baskı da bazen bozulabiliyor ama elit bir pasör. Yani Hacı Ahmetoviç'ten Musrati'ye geçiş Beşiktaş'ın oyununda pasörlük anlamında, geriden oyun kurulumu anlamında çok yüksek ivmelenme demek, yüksek ivmelenme demek. Bunu da muhakkak belirtmem gerekiyor. Birazcık ben es vereyim, birazcık e, Buğra'ya soru sorma şansı vereyim. Ben devam edeceğim yine. E, yeni gelen oyuncular dediğim, yeni performans veren oyuncular dediğim Musrati ve şey, özür dilerim, Muçi ve e, Semih Kılıçsoy'a devam edeceğim.
Emre, Beşiktaş'ın Galatasaray'dan artısı, Galatasaray'ın Beşiktaş'tan artısı oyun gücü anlamında neler?
Şimdi e, bireysel performanslardan stratejiye geçiş sorusu sorduğun için teşekkür ederim. Aslında bireysel performanslar birçok şey ifade eder ama strateji bana göre her şeydir. Çünkü strateji bireysel performansları da yukarı çeker açıkçası. E, çok çok kaliteli oyuncular dışında genel anlamda bunu konuşmak gerekiyor. Bence Galatasaray'ın artısı baskı. Bu sene, geçen sene yani bir buçuk yıldır hep bunu söylüyoruz. Okan Hoca'nın kazandırdığı bir kimlik var. Bunda sadece şurada gerçekleşen ön alan baskısından bahsetmiyorum. Galatasaray'ın beklerini orta sahalarında çıkardığı. E, hatta şöyle yapalım, şu şekilde yapalım. Sadece bundan bahsetmiyorum. Galatasaray topu kaybettikten sonra da maksimum yedi sekiz saniye içinde kazanmaya çalışıyor. Zaten top ayağındayken rest defense diye bir kavram vardır. Top ayağınızdayken bile savunma pozisyonunu düşünmek ve ona göre hareket etmek top ayağınızdayken bile. Bunun üzerine gelecek programlarda konuşuruz. Hatta bunun için belki de bir program bile çekebiliriz. Rest defense kavramı çok önemlidir futbolda. Top ayağınızdayken bile kaybettiğinizde alacağınız defansif aksiyonu planlamanız gerekir. Bu da karşı preste bunun en önemli soslarından, hatta parametrelerinden biridir. Galatasaray top ayağındayken bile kaybettiğinde karşı presi nasıl yapacağına ilişkin bir ezberi olan bir takım. Bu noktada hem ön alan baskısıyla hem karşı preste hem alanı e, hızlı stoperlerini öne çıkartarak alanı daraltmasıyla e, doğru yapan, efektif kullanan bir takım. Bazen defekt yarattığını biliyoruz Galatasaray için. O defekt de şu oluyor. Arkaya çok fazla sarkı. İşte bu noktada Rashica gibi, Muçi gibi, Semih Kılıçsoy gibi oyunculara bayağı dikkat etmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Bence e, Beşiktaş'ın da Galatasaray'a üstünlük sağlayabileceği nokta yine Galatasaray'ın üstün olduğu nokta aslında. Doğuran sebep bu Beşiktaş'ın üstünlüğünü. Galatasaray bazen baskı dozajını doğru ayarlayamadığında çok fazla arkasına. Bunu Prag yaptı, Brian Priske Hoca yaptı, Sergen Yalçın yaptı. Çok fazla deniyorlar bunu Galatasaray'a karşı. Galatasaray biraz daha bu yüzden ilk kırk beşte özellikle dengeli bir oyun düşünebilir. Ama e, baskısı hem efekt hem defekt, biraz da bunu söylemek lazım. Beşiktaş'ın da özellikle şu ceza alanı önü oyunu çok önemli olacak. Bu arkaya sarkmaları dışında onu da muhakkak eklemem lazım. Sadece Galatasaray'ın iyi oyununun doğurduğu bir defekt üzerinden tanımlamayalım Beşiktaş'ı çünkü o biraz haksızlık olur. E, oyunculara da hocaya da. Şuralarda hem Semih Kılıçsoy hem de Muçi topla dribling anlamında da şut atma konusunda da çok mahir oyuncular. Yani ben ikisinin de e, genç oyuncular ikisinin de bu kadar efektif olmasını beklemiyorum. Tabii Muçi'ye belli bir yatırım yapıldı zaten on milyon euronun üstünde ama çok çok beğeniyorum onu. Hem deplase olması hem dağıtması, gelip ondan sonra buralarda aksiyon alması ve şut çekmekten hiç çekinmiyor Muçi. Sürekli ceza alanı dışından deniyor. Buna da muhakkak dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle o şutu bloklayacak Galatasaray stoperleri ve altı numarasının. Bunu da muhakkak söylememiz lazım. Efekt defekt olayına girmişken bir şey daha söyleyeyim. Ön alan baskısında El Musrati'ye yapılacak pres, ona tekrardan biraz gireyim Musrati'yi geçmeden önce. E, ön alan baskısında Musrati'ye yapılacak pres onu dağıtmak için çok önemli olacak. Hem Koli gibi, hem Musrati gibi, hem Necip gibi oyuncular varken, bu tarafta Onur varken sadece Musrati dışında Salih ve Masuaku gibi top kullanabilecek özellikle oyuncular kalıyor. Özellikle birinci bölge ile ikinci bölge arasında. Galatasaray'ın yönlendirici presi şöyle olmalı.
Galatasaray mümkün olduğunca Musrati ve Masuaku'yu baskılayıp Necip'e ve Koli'ye top kullandırmalı. Hatta Onur'a. Eğer o baskıyla birinci ve ikinci bölge arasındaki bağlantıyı kırarsa, işte az önce bahsettiğim kompaktlığı ortadan kaldırabilirse, tabii Salih de önemli burada. E, Salih'i baskılamak da önemli çünkü net pasör bir adam. Topu koşturarak değil, yani topu koşarak değil daha çok koşturarak oynayan bir adam. Galatasaray'ın baskısında bu çok önemli. Beşiktaş'ın defektlerinden biri de bu olabilir ama Beşiktaş o topu Musrati'ye indirdikten sonra ikinci pas opsiyonu olarak ön alana atarsa ve Salih'i de öne koşturursa, bunu da muhakkak söylemem gerekiyor. Öne koşturursa Beşiktaş tehlikeli olur. Hem buradaki dinamizmiyle bahsettik. Semih, e, Muçi, Rashica. Gelen ondan sonra Cenk gelirse tekrardan fırsatçı golcü olarak boş pozisyonlarda ceza alanı dışından plase olarak arka direkte kafa vurma opsiyonu olarak o gelirse Beşiktaş'ta e, bayağı tehlikeli olabilir. Bu noktada Galatasaray'ın yapacağı şey tehlikeyi önlemek için baskıyla onu kırmak. Baskıyla kıramadığı yerleşim oyunu oynadığı anlarda da hatlar arasını sıkı tutarak burada e, hatlar arasına Muçi gibi, Semih Kılıçsoy gibi oyuncuları sokmaması gerekiyor. E, Beşiktaş'ın da şunu yapması lazım. Galatasaray'ın bir pres alışkanlığı var. Çok fazla değişen bir pres oyunu yok. Hep aynı şeyi yapıyor. Bir pres ezberi var. Az önce de söyledim. O pres ezberine göre boşlukları tespit edebilir Beşiktaş. Muhakkak. Eğer tespit edebilirse ve bunları iyi işleyebilirse, özellikle öne çıkan stoperlerin arkasına doğru kaçırabilirse, uzun toplarla Galatasaray'ın takım boyunu dikine uzatabilirse Beşiktaş da etkili olabilir. Ben çok ortada bir maç görüyorum bu açıdan. Efekt ve defektleri de böyle anlattım. Şimdi biraz şeyleri de söyleyeyim. Ee, az önce biraz değindim ama Muçi ve Semih'in durumu. Semih özellikle uzun toplarda seken topları alıp içeri toplu dribling yapmayı çok seviyor şu şekilde. Eğer bu toplu driblingleri ona yapma alanı verirseniz Galatasaray stoperleri ona yakın oynamalı. Döndürmemeli. Eğer o alanları Semih Kılıçsoy'a verirseniz Semih içeri girip o şutu atar. Ve sizi geçer. Yani geçebilecek yeteneğe sahip. Burada çok e, temel bir ikili oyun oynuyorlar Muçi ile birlikte ve Cenk'le birlikte, hatta üçüncü opsiyonu da katayım. Cenk'in indirdiği toplarda Muçi ve özellikle driblingleriyle Semih Kılıçsoy etkili oluyor dedik. Burada da Muçi sadece driblingi değil buralardan şut da deneyebiliyor dedik. Bunu da muhakkak heybemize koymak lazım taktik analizi yaparken. Bu da çok önemli. Galatasaray'ın yapması gereken burada sağlam bir hat oluşturmak. O sağlam hattı oluşturduktan sonra oyuncuları etkisiz kılmak için de buradaki presle buraya ulaşmalarını engellemesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Bu çok önemli. Beşiktaş'ın yapması gereken de Galatasaray'ı durdurmak için mümkün olunca dar durmak, sıkı durmak ve ve her şeyden önemlisi son dönemde performansı çok yükselen Barış Alper Yılmaz gibi driblingçi bir oyuncu. Buradan sürekli içeri devrilen, buradan sürekli bu Icardi, bu Mertens olarak görün. Burada sürekli sağ koridora, half space'e koşu atan, çizgiye koşu atan ve bekini rahat oynatmaya çalışan e, Dries Mertens'e dikkat etmesi gerekiyor. Galatasaray çok şutör bir takım değil. Olursa açıkçası şaşırırım ama şampiyonluk sattığı halinde oyuncular artık ekstrem özelliklerini yetenek setlerinden çıkartıp önümüze lezzetli bir yemek gibi koyabiliyorlar. Bu çok önemli bir şey. Öyle anlık beklemediğimiz sekanslar da gerçekleşebilir diye notu da düşmüş olalım. Buğra, sana bir soru şansı daha vereyim.
Galatasaray kazanırsa nasıl kazanır? Beşiktaş kazanırsa nasıl kazanır?
Ee, az önce aslında biraz söyledim.
Evet.
Beşiktaş seyircisinin baskısıyla arkaya sarkan oyunlarıyla veya hava toplarıyla indiri toplarda ceza alanının içine baskın koşular yapabilirse, Galatasaray'ın disiplinini bozabilirse, bir anda e, seyirciyi de arkasına alıp skor da alabilirse Beşiktaş'ın kazanmasına yol açabilir. Çünkü Galatasaray'ın e, bazen disiplininin kaybı, oyun disiplininin kaybolduğunu biliyoruz. Bence oyun disiplini yüksek bir takım Galatasaray ama bazı anlarda kaybolduğunu görebiliyoruz. Galatasaray kazanırsa nasıl kazanır? Galatasaray'ı kazandıracak olan şey baskı. Yani Prag maçında da söyledim, biraz tekrara düştüm biliyorum ama Galatasaray doğru baskı yapıp Musrati'yi oynatmazsa, Koli'yi, Necip'i, Onur'u daha çok toplu oynatırsa, Salih'i de çok fazla öne gelmesini engelleyecek doğru bir set, e, savunma seti uygularsa Beşiktaş'ın hücum yapma işi biraz zor olacak. Ama buradaki dinamizme Okan Hoca'nın önlem alacağını ben düşünüyorum. Bakın bunu muhakkak göreceksiniz.
O zaman onunla ilgili sana son bir soru sorabilir miyim? Ee, Galatasaray'ın şu anda Abdülkerim, Davinson Sanchez ve Nelson. Opsiyonları bunlar stoper hattında.
Evet, çok kritik soru.
Çok kritik bir soru. Beşiktaş'a karşı hangi ikili oynamalı?
Ya Nelson inanılmaz formda Buğra. Yani bunu seçmek, inanın Jose Mourinho'da olsa, Pep Guardiola'da olsa, yani kim olursa olsun inanılmaz zor. Çünkü Nelson çok iyi oynuyor. Ama ben günün sonunda ne olursa olsun ön alanda bu kadar hareketli oyuncu varken e, müdahale başarısı Nelson'un biraz daha ağır, kütleli, hacim koyan forvetlere karşı iyi. E, ön alanda bu kadar fazla hareketli oyuncu varken, bu kadar tek hamleli anlar gerekecekken stoperler adına Davinson'u performans olarak Nelson'dan geride olsa bile maçın planına uygun şekilde oynatılması gerektiğini düşünüyorum. Gedson'a da bir parantez açayım, unutmayayım onu. Ee, az önce bahsedeceğimi söylemiştim. Gedson Fernandes Galatasaray'ın geçiş oyununu kırmak anlamında çok önemli bir rol sahibi aktör olacaktı. Çünkü Gedson hızlıca geri koşabilen bir adam. Hızlıca geri koşabildiği gibi geri koştuğunda müdahale yapmak noktasında da çekinmeyen, mahir olan bir oyuncu. Onun olmayışı Beşiktaş'ın hem topla çıkışlarını hem de rakibin geçişlerini kırmasını çok fazla etkileyecektir. Defekt oluşturacaktır, tekrardan söyleyeyim. Çünkü Gedson topu sürerek orta sahadan çıkan Beşiktaş e, oyuncu havuzunda bulunan nadir oyunculardan belki de tek oyuncu merkezde. O çok çok önemli. Gedson'un olmayışı çok önemli ki geçen seneki Beşiktaş maçında da Sergio Oliveira'yı zaten sahadan silmişti Gedson Fernandes. Bunu da unutmamak lazım diye düşünüyorum. Varsa yine soru alabilirim. Onun dışında e, ben dengeli bir maç bekliyorum. Ekstrem bir kırmızı kart, penaltı olmadığı sürece, çok ekstra bir gol olmadığı sürece belli bir seviyede dengeli gidecek bir maç bekliyorum. Ama Galatasaray'ın büyük maçları daha iyi oynadığını, daha çabuk Beşiktaş'ın kırıldığını muhakkak söylemek lazım bu sezon genelinde. Galatasaray artık performansı çok yükselen bir takım. Şampiyon oyunu oynamaya başladı. Bunları muhakkak belirtmek lazım ve Galatasaray doğru gününde olduğunda, doğru oyunu oynadığında onu durdurmak gerçekten çok zor diyebilirim. Herkese teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar.